Kayıt.
Santra 3'te biter arkadaşlar. Evet. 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 Gördüğünüz gibi evet. Evet. Eyüp ve Yusuf gördüğünüz gibi 1-0 yendiler. Evet. Evet. Berat ve Yasin şu an sıfırlar. Evet. Şu anda Yasin geliyor. Yusuf Yasin'i karşılıyor. Evet. Yusuf Emre Atmaca Yasin'i karşılıyor ve topu aldı. Evet sayın seyirciler. Yasin topu aldı. Evet Berat. Evet. Eyüp ve kaleye doğru gidiyor top. Ve direkten döndü arkadaşlar. Evet. Direkten döndü arkadaşlar. Bütün oyuncular şöyle dağıldı. Evet. Yusuf ve Eyüp topu aldı. Eyüp. Evet. Eyüp. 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 Evet. Yasin'i çalımladı. Ve gol.
Kaleci oyuncu
Yusuf. Kaleci oyuncu var bu arada. Yusuf ve Eyüp 2-0 öne geçti. Evet arkadaşlar.
5-5'te biter maç.
Evet maç 5'te biter arkadaşlar. Yusuf ve Eyüp 2-0 öne geçti evet. Evet Eyüp gol. Gol. Evet Yusuf ve Eyüp 3-0 öne geçtiler. Topu gördüğünüz gibi top gidiyor.
Ver bana. Ver bana bir gol atayım.
Evet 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 ve gol. 3-1 oldu arkadaşlar. Takımlar dağılıyor gördüğünüz gibi.
Gel bir onlara bir hareket yapalım gel.
Evet. Evet.
Hadi
Şimdi bakalım kim yenecek. Evet. Yusuf top. Evet Yusuf. Berat. Yusuf Eyüp. Eyüp. Eyüp Berat. Yusuf. Yusuf. Berat. Eyüp.
Kafalı. Kafa.
Evet kafalık istedi Yusuf. Evet. Evet. Evet Yasin. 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 Evet 3-2. Evet maç 3-2 devam ediyor. Ve Eyüp sakatlandı arkadaşlar. Eyüp ne oldu, iyi misin? Sarı kart kim yaptıysa sarı kart.
Yasin. Vallahi ben elimle.
Sarı kart.
Hayır abi. Top değdi Eyüp'e. Hayır.
Sarı kart. Sarı kart.
Başladı. Ama hiç sıkıntı yok.
Evet Yusuf. Eyüp. Evet Eyüp. Tüh. Eyüp kaçırdığı için üzülüyor.
3-2 yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eyüp kaçırdığı için çok üzülüyor. Evet arkadaşlar. Sahamız şöyle. Evet arkadaşlar. Berat. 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 Yusuf. Yusuf topu kaptı. Evet. Yusuf. Evet. Çok iyi bir hareket yaptı. Taç oldu. Taç.
Gel lan. Yasin'i açıyorum.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Taç. Taç. Taç.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle. Evet. Taçımızı kullandı Yasin. Evet. Ve Yasin'de top. Top Yasin'de. Sağcı koşuyor. Evet. Yasin. Yasin. Evet Yusuf. Yasin çok güzel hareketle topu aldı. Evet.
Kafa.
Evet. Eyüp Yusuf'a kafalık attı ve Yusuf yakaladı topu. Evet. Yusuf çok güzel bir hareket ama Yasin'e kaptırdı. Evet. Evet Yusuf. Yusuf kaleye gidiyor. Evet. Evet Berat topu yakaladı. Evet. Evet sayın seyirciler. Evet. Şu anda Yusuf. Yusuf'ta top ve Berat. Top Berat'ta. Top Yusuf'ta.
Hadi be.
Ve direkten döndü arkadaşlar.
Arkadaşlar skor şu an 3-2.
Biz yeniyoruz yine de.
Evet. Eyüp ve Yusuf 3.
Maçın bitmesine 25 dakika var.
Berat ve Yasin 2.
Haydi hele var. Sana var.
Evet. Ve Eyüp gol attı. 4-2 arkadaşlar. Gol!
Gol değil.
Gol! Gol! Gol!
Tam orası direkt gol değil.
Evet direkt, pardon. Direkt.
Sen daha iyi.
Direkt arkadaşlar. Evet.
Görmedim işte.
Evet. Evet arkadaşlar. Başlattım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi durum 3-2 oldu.
Evet.
Şimdi biraz daha.
Hayır. Evet durum 3-2 arkadaşlar.
Arkadaşlar seyirciler destek.
Durum 3-2 çek.
Başlıyor başlıyor.
Evet Yasin başlattı.
Yusuf abi. Yusuf abi ile Eyüp abi.
Evet. Yasin başlatıyor.
Abi biraz ilerleyin.
Evet Yasin dedi ki birazcık ilerleyebilir misiniz? Evet. Yasin ve Berat'a verdi. Evet Yasin. Yasin ve Yusuf. Topu Yusuf kaptı. Evet. Berat gol. Gol. Evet 3-3 yaptılar durumu Yasin ve Berat. Evet. Maçın bitmesine son 8 dakika.
Eyvah. 8 dakika kaldı.
Maçın bitmesine 8 dakika kaldı. Evet.
Ana beni.
Evet Yusuf çok güzel bir hamleler yapıyor. Evet. Çok iyi.
Araba araba.
Kaleci Muslera ve araba geldiği için 2 dakika oyunumuz duruyor. Evet.
Geçin herkes.
Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Herkes yerine. Evet. Şu anda kafama vurdular. Arkadaşlar kafamın anasını ağlattılar. Evet. Devam ki. Evet, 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 evet. Berat Yasin'e güzel bir pas verdi ama Yasin yakalayamadı. Evet Yasin. Yasin şu anda topu aldı. Top taca çıktı arkadaşlar. Evet. Eyüp bakalım Yusuf'a nasıl bir taç atacak. Evet çok iyi bir taç. Çok iyi, çok iyi. Gol. Gol, gol.
Abi hayır.
Aa evet çıkmış. Arkadaşlar maçın bitmesine